Selamımız ve niyazımız bütün Kerbela şehitlerine, selamımız ve niyazımız mananın akıl almaz sırrını taşıyan yücelere. Yine selamımız hepinize ki gönüllerinizde Ehlibeyt sevgisiyle buraya teşrif ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Mana ilimlerinde anlatılması, tanıtılması en güç hadise Hazreti Hüseyin'dir. Çünkü Fahri Kainat Efendimizin özündeki sırra kavuşmuş bir hikmettir Hazreti Hüseyin. Bilindiği gibi Fahri Kainat Efendimiz Allah Allah'lığını bende, ben de Muhammedliğimi Fatıma'da seyrederim buyurdu. İşte Hazreti Fatıma'nın sırrı bütün evrenlerin sırrı demektir. Ve bu sırrını Hazreti Fatıma üç odak halinde yansıtmıştır. Yani ilahi sır Fahri Kainat'ın gönlüne, Fahri Kainat'ın gönlünden Hazreti Fatıma'nın gönlüne ve oradan da üç ayrı ışık halinde yayılmıştır ki bunlardan bir tanesi Hazreti Hasan, bir tanesi Hazreti Hüseyin, bir tanesi de Hazreti Muhsin'dir. Hazreti Hasan Efendimiz ruhların gıdasıdır. Hazreti Muhsin Efendimiz ki bir yaşına gelmeden dünyasını değişti, nefislerin sırrıdır. Hazreti Hüseyin Efendimiz de gönüllerin sırrıdır. Gönlün anlatılması çok zor olduğu için, gönlün lisana dökülmesi imkansız olduğu için Hazreti Hüseyin Efendimiz'i de tanımak ve anlatabilmek elbette imkansızdır. Benim bugün size anlatmak istediğim şey Hazreti Hüseyin Efendimiz'in tümüyle kendisi değildir. Hiç kimsenin dili varmaz anlatmaya. Ben yalnız Hazreti Hüseyin Efendimiz'in şehadetindeki hikmetleri size nakletmeye çalışacağım. Zahiri anlamda Hazreti Hüseyin Efendimiz şerrin odaklaştığı Şam'a biat etmemek amacıyla yola çıkmış ve kendisini seven 70 kadar yakiniyle birlikte Kerbela dediğimiz bir mekana intikal etmiştir. Bu mekan mananın maddeye karşı verdiği bütün büyük bir imtihanın seçilmiş bir mekanıdır. Şimdi eğer Hazreti Hüseyin Efendimiz ortalık karışmasın, insanlar sükunetini devam ettirsin, olan olmuştur, şer kuvvetlenmiştir, haksızdan ama ne yapalım ki iş bu raddeye gelmiştir, bundan böyle bir şey yapılmaz deseydi, bugün hiçbirimiz yoktuk, inanınız. Çünkü şer öyle bir aşı alacaktı ki mana aleminde Hz. Hüseyin'in yeri gönül noktası olduğu için bir anlamda gönül mananın tasdiki veya tasvibi, onaylaması anlamına geliyordu. Eğer şer mana tarafından onaylanmış olsaydı aldığı bu büyük güçle hiçbirimizin içerisinde iman bırakmayacak şekilde nefislerimizi azgınlaştıracak ve hepimizi isyan, inkar ve küfre götürecekti. İşte Hz. Hüseyin Efendimiz bu hikmetlerin en incesini çok iyi bildiği için gönlün şerri hiçbir şekilde kabul etmeyeceğini ispat etmek için Kerbela'da geldi. Hepimize akıl almaz bir mücadelenin örneğini gösterdi. Bütün bu mücadele sırasında zahiren kendisini akıllı sanan insanlar recacı gelip Hazreti Hüseyin'e bu savaş olmaz, yapma. Evet onları biliyoruz, layık değiller ama siz hadi olduğunuz yerde onu de bu iş bitsin dedikleri zaman hayır dedi. Eğer ben buraya bir imza korsam, bir biat imzası korsam, benden sonraki müminler evet şer büyüktür, ona karşı çıkılmaz gafletine kapılır ve İslamiyet en kısa zamanda mahvolur dedi. Ben şerre karşı mücadelede, haksızlığa karşı mücadelede ve doğruyu söylemekte hiçbir sayısal ölçünün olmadığını göstermek istiyorum. Siz bakıyorsunuz, kimilerine göre 20 bin kişi, kimine göre 70 bin kişilik bir orduyla mı mücadele edeceksin diyorsunuz ama manada sayı yoktur. Mananın hikmeti içerisinde manadan yana olanlar vardır, dünyadan yana olanlar vardır. Ben dünyadan yana olanları yeneceğim. Nasıl yendiğini zaman içerisinde anlayacaksınız buyurdu Hazreti Hüseyin. Çünkü onlara evet dememekle onları yenmiştir. Ondan dolayı mana aleminde derler ki Kerbela'da şer ekber olmuştur. Bunu hiç unutmayın. Şer kıyamete kadar yaşayacaktır. Cenab-ı Hak müsaade etmiş. Müminlerin gönlündeki ateşi hızlandırmak için, müminlerin gönlünü diri tutmak için şerri halk etmiştir. Buna karşı tepkilerini koysunlar ki gönül ateşleri, gönül sevgileri büyüsün, tebellür etsin ve bana intikal etsin. Çünkü bir gönülde bir ateş yanıp aşka dönüşmezse her türlü şer kuvvetine karşı sensin ya Rabbi demezse La ilahe illallah dememiş olur ve dolayısıyla Allah'a kavuşma şansı, ebedileşme şansı, cennete gitme şansı olmaz. İşte şerrin Kerbela'da yaptığı hadise, Kerbela'da Hz. Hüseyin Efendimiz'i ve etrafındakileri bin bir eza ve haysiyetsizlikle şehit etme hadisesi aslında şerrin ebediyen hadım olmasına, ebter kalmasına sebep olmuştur. Dikkat ediniz bakınız, şer bir noktaya kadar gelir, o noktadan sonra söner. Çünkü Kerbela'nın sırrı şerrin ebter olmasıdır. Şer ebter olmuştur. Yeryüzünde istediğiniz kadar siyasi şerler çıksın, bir noktaya kadar gelir, ayakta duramaz. Ne topuyla, ne tüfeğiyle, ne atomuyla, ne telkiniyle, ne medyasıyla, ne parasıyla. Çünkü insanların nefislerini esir almak için para çok büyük bir kuvvettir. Bugün dünya üzerindeki kavganın özünde parayla nefisleri tutup gönlü esir almak savaşı vardır. Bu savaşı hamdolsun bizim milletimiz bu savaşa ram olmayacaktır. Çünkü Hz. Hüseyin'in duasını almıştır. Hazreti Fatıma'nın Hz. Hüseyin'de tebellür eden gönül sırrı bakınız nasıl inkişaf etmiştir. 9 Muharrem günü iki tane önemli hadise olmuştur. Bunlardan bir tanesi Hazreti Fuzuli'nin dile getirdiği gibi suyun isyanıdır. 5 gün, 6 gün Hazreti Hüseyin'in ve evlatlarının susuz bırakılması su moleküllerini dile getirmiş ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkarak Ya Rabbi biz bu dünya yaratıldığından beri emrini yerine getiriyoruz. Envai çeşit hizmet ediyoruz. Ama biz Fahri kainatın torunlarına hizmet edemedikten sonra neye hizmet edeceğiz? Bizi lütfen bu vazifeden affet. Sen hallaksın. Başka bir yerimize, başka bir varlık yaratırsın. Ama bizi affet. Artık biz mecalemiz kalmadı. Bu sahneyi gördükten sonra kimseye su verme mecalimiz kalmadı. İsteğimiz kalmadı, şevkimiz kalmadı, aşkımız kalmadı diye Cenab-ı Hakk'a karşı tazarruda bulundular. Bir isyan değil, bir yalvarış. Suyun kendi özündeki mevcut ilahi aziz sırrından doğan bir tarz yalvarıştır. Hazreti Allah dedi ki, evet siz böyle söylüyorsunuz ama bir de Hazreti Hüseyin'i dinleyin dedi. Suya Hazreti Hüseyin'in Allah'a yakarışını dinletecek bir perde açtı. Hazreti Hüseyin Efendimiz o anda Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi Belaların yetmedi. Daha hala hazinende bela var. Bunları bana vermezsen canımı teslim etmem diyordu. Ya Rabbi, senden sonra gelen müminler bu belalara tahammül edemezler. İmanlarını kaybederler. Hazinende ne kadar bela varsa hepsini bana ver. Ondan sonra canımı teslim al diyordu. O zaman suya döndü Cenab-ı Hak dedi ki, sahneyi gördünüz mü, sırrı nedir? Hazreti Hüseyin'in belaları Hazreti Ömer gibi enne sırrı içerisindedir susuzluk. Enne sırrı içerisindedir. Akıllı gibi görünen insanların hala Hazreti Hüseyin safhasına geçmemesi.